Hepinize sevgiler arkadaşlar. üç Ağustos Çarşamba günündeyiz. Hafta ortasındayız. Astrolojik olarak ne gibi gelişmeler var? Hepsinin üzerinden geçelim. Ay tüm gün Terazi burcunda ilerlemesini sürdürecek arkadaşlar. Dolayısıyla daha adil, daha objektif, daha tarafsız bakış açılarıyla ilerlemeye çalışacağımız bir süreç içerisindeyiz. Moda, sanat, tasarım, estetik, güzellik konularına ilgimiz artabilir. Biraz böyle hani kendimize bakım yaptırmak, biraz daha güzelleşmeye çalışmak varsa eğer öyle ihtiyaçlarınız, mesela Ayın Terazi burcunda olduğu zamanlar güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki hani hep diplomatik hareket etmek, biraz daha böyle orta noktayı bulabilmek, nabza göre şerbet dökebilmek anlayışları ön plana çıkabilir. Bunun da gölge yönleri olarak işte herkese evet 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 dediğimiz için, aman kimse üzülmesin, kırılmasın anlayışıyla yaklaştığımız için kendi istek ve taleplerimiz hep ikinci plana e, düşebilir. Aşırı kararsızlık verir bir de arkadaşlar. Ay Terazi burcunda olduğu zamanlarda bir şeylerle ilgili karar verebilmek zor olur. Etkileşimsel anlamda neler var? Ee, öncelikle salıyı çarşambaya bağlayan gece yarısından sonra saat iki sularında Ayın Güneş'le pozitif etkileşimi var. Güneş Aslan Burcu'nda, hani kendimize güvenimizin tam olduğu, işte güne başlarken biraz daha moral motivasyon anlamında iyi hissedeceğimiz bir e, gün olması durumu var. Hani içimizden geçen sesle aklımızdan geçen sesin senkron halinde çalışması ve etkili kararlar alabilmek durumu aslında biraz daha ağır basabiliyor burada. Ay, şey Güneş Aslan Burcu'nda olduğu için de özgüvenle hareket edeceğimiz bir süreç olur aslında. Sabah dört sularında ise Venüs ve Mars arasında pozitif etkileşim var. Aşk ve ikili ilişkiler konusunda çok destekleyici bir etkileşimdir arkadaşlar. Hatta bir gün öncesinde Venüs'ün Uranüs'le de pozitif etkileşimi vardı. Ani beklenmeyen aşk fırsatlarından söz etmiştik. İşte hemen ertesi günü çarşamba gününde de hani Venüs'ün Mars'la pozitif etkileşimi gerçekten aşk ve ikili ilişkiler e, açısından pozitif yönlü geri dönüşlerini bekleyebiliriz. Diğer taraftan tabii ki Venüs'ün finansal temsiliyeti var. Mars finansı simgeleyen Boğa burcunda parasal finansal konularla alakalı olarak da şansımızın yaver gidebileceği bir gün olabilir çarşamba günü arkadaşlar. Öğlen saatlerine geldiğim zamansa Ayın Şiron'la karşıt pozisyonda olduğunu görüyorum. Şiron yaralandığımız, yara aldığımız, şifaya ihtiyaç duyduğumuz konuları gösteriyor. Duygusal anlamda bir yıpranma durumu söz konusu olabilir. Bu da e, bencillik kaynaklı ortaya çıkabilir. Şiron çünkü Koç burcunda içinde bulunduğumuz süreçte e, yani çarşamba öğlen saatleri karşımızdakiler, onlarla diyaloglarımız, orta noktayı bulmak konusunda biraz daha fazla mücadele etmemiz gerekebilir. Aksi takdirde biraz böyle hani e, duygusal anlamda e, hayal kırıklıkları veya böyle yaralanmalar ortaya çıkabilir gibi duruyor. Diğer taraftan fiziksel yaralanmalara da dikkat etmekte fayda var. Akşam saat yirmi sularında ise ayın bu defa Venüs'le stresli bir etkileşimi var. Burada da duygusal anlamda işte aşkı çok e, aşkın gündemde olduğu zamanlardayız. Ayla Venüs arasında stresli ilişkiler varsa aşkta böyle yanlış anlamalar biraz ortaya çıkabiliyor.
Hani Ay terazi burcunda olduğu için zaten ilişkilerin burcu terazi ama hani karşımızdakinin beklentilerine, ihtiyaçlarına, istediklerine biraz daha fazla önem vermek, onu biraz daha duymaya çalışmak önem kazanacaktır arkadaşlar. Fakat buradaki sınırı çok iyi bilmek gerekiyor. Aksi takdirde bu sefer üzülen, kırılan, yorulan, hayal kırıklığına uğrayan biz kendimiz olabiliyoruz. Hani ilişkilerdeki dengeyi yürütmek için işte hani çarşamba akşam saatlerinde biraz daha uyanık olmak, biraz daha hani e, stratejik hareket etmek önemli olabilir. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.